Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Adım Gamze Ünal, Adalet Akademisi öğretim görevlilerindenim. Bugünkü dersimiz bizim için bir ilk. Meslek içi eğitiminde arkadaşlar online olarak yapmış olduğumuz ilk dersimiz. İnşallah verimli olur sizler için de. Güzel bir ders zamanı geçiririz. Konularımız çaplı taşınmaza el atmanın önlenmesi, mülkiyet hakkına dayalı tapu iptal tescil davaları.